Dilara Aydın Pilates YouTube kanalımdan hepinize merhaba, sevgiler, saygılar. Göktürk Pilates Baraka Stüdyo'dan sizlere bu bölümü ulaştırıyorum. Kendilerine bir kez daha teşekkür ediyorum. Elimde gördüğünüz gibi minik bir pilates topum var. Bugün biraz stabilizasyon çalışacağız. Minik bir pilates topuyla reformer üzerinde hangi egzersizleri yapabiliriz, neler yapabiliriz, yapabiliriz? Stabilizasyonumuz ne kadar gelişmiş ya da gelişmeye çalışsın mı, bir başlasın mı? Ona başlayacağız. Çok uzattım cümleyi. Bu hafta minik pilates topumuzla birlikte reformer pilates dersimiz sizlerle efendim. Hazırsanız ben çok hazırım. Reformer'ınız da hazırsa hadi gelin başlayalım. Öncelikle ben tek bir tane kırmızı yayla başlıyorum. Tek bir kırmızı yayınız yeterli. Ee, başınızı ister komple yatırın, ister bir tık yükseltip yatın. O size kalmış bir şey. Nasıl rahat ediyorsa boynunuz. Ben bazen düz bir şekilde kullanıyorum. Bazen yukarıda kullanıyorum. Bu sefer yukarıda kullanacağım. Elciklerinizi elinize aldık. Büyük elciyi tutarsak biraz daha hafif yaparsın hareketi. Daha rahat yaparsın. Küçük elciyi alırsan biraz daha kollarına ağırlık daha iyi, daha kuvvetli hissettirir kendini. Ellerimi elciklere geçirdim. Minik pilates topumu dizlerimin arasına yerleştirdim. Bacaklarımı önce tabletop'a kaldırıyorum doksan derecelik açıda. Kollarımı da yukarıya, omuzla paralel kaldırdım. Şimdi istediğim ilk önce şey, nefesi al. Nefes verirken kollarını kalçaya doğru indiriyorsun. Nefes alarak yukarı kaldır. Nefes ver aşağıya. Nefes al yukarıya. Üç. Pelvis stabilizasyonuna dikkat et. Dört. Bel omurlarına dikkat et. Anteriöre gitmiyorsun. Belde büyük bir çukurluk. Şunu istemiyorum. Hareket esnasında böyle yapmayın, tamam mı? Hemen pelvisini nötrale getiriyorsun. Nefesini al. Nefes verirken indir. Son iki tane. Son bir tane. Ve kaldım. Şimdi buna abdominal fleksiyon ekliyoruz. Nefes al, nefes verirken kol kalça insin. Sen abdominal yukarı kalk. Tekrar geriye doğru yat. Nefesi ver, kalk. Nefesi al, yat. Üç. Dört. Beş. Altı. Son iki tane. Yedi.
Yukarıda kalıyorsun bu sefer. Sekiz ve kal. İç bacaklar dahil olsun. Topu iki bacağın arasında sık ve bırak. Bir, iki, üç, dört. Omuzlar dikkat, boynundan aşağıda. Pelvik hala nötralde. Son beş, dört, üç, iki, bir ve geriye doğru yattım. Bacakları sakince foot bar'a yerleştir. Kolları dışarıya aç. Birazcık kendini rahatlat. Kalçayı sağa sola çevir. Ve tekrar geriye geldik. Kollarla daire yapacağız. Yani arm circle'a devam ediyoruz. Yattığımız yerdeyiz. Pelvisi stabil tutuyoruz. Pelvik nötral pozisyonda kalacak. Karın aktif. Bacaklarımın arasındaki topu sıkılı tutacağım. Bunlara ek olarak da arm circle yani daire gelecek. Kollarla daire hareketine geçeceğiz. Nefesini alarak kolları aşağı indir. Nefes vererek kolları dışarıya doğru açıp tekrar omuz başına paralel yukarıya doğru kaldır. Egzersiz esnasında tam bir performans istiyorsak, kaslarımız için tam bir hareket istiyorsak nefes çok önemli. Tabii bir de konsantrasyonumuz için çok önemli, unutmuyorsun. Son iki tane daha nefes al, aşağı indir. Nefesi ver, daireyi tamamla. Son bir tane. Nefes al, aşağı indir. Nefesi ver, daireyi tamamla ve kal. Tam tersi, nefes al, dışarıya aç ve aşağıya indir, yukarı kaldır. Nefes al, vererek daireyi tamamla. üç, dört, beş ve son altı. Ve kaldım yukarıda. Ayaklarımı tek tek geriye full bar'a getiriyorum. Şimdilik elciklerimi yerine koyuyorum. Geriye doğru yerleştirdik. Ve yukarıya doğru kalktık. Ne ekliyoruz? Kırmızı yayımızın yanına bir tane medium yay, mavi yayı takıyoruz. Evet, foot barını tam doksan derece gelecek şekilde ayarla. Eğer benim gibi başlığı kaldırdıysan bir önceki abdominal serilerinde başlığını komple yatırıyorsun ve topu dizlerinin arasına geriye yerleştiriyorsun. Ayak topukların paralelde, köprüyle devam edeceğiz. Ben round back köprü yapacağım. Siz isterseniz eğer bel fıtığınız varsa ya da belinizde bir hassasiyet varsa flat back düz sırt köprüye kalkın. Nefes al. Nefesi verirken pelvic tabanını tilt edip köprüye kalktın ve kaldın. Bu arada topu iki dizimin iki iç bacağımı kullanarak yakınlaştırıp sıkılı tutuyorum. İç bacaklarım aktif, kalça aktif, hamstringler arka bacak aktif. Nefesi al, nefes vererek arabayı geriye it. Nefes alarak çek. Nefes ver, it, al, çek. üç, Dört, beş, altı, kalçayı düşürmüyorsun. Yedi, kramp girdiyse girsin. Devam edin. Geçecek arkadaşlar hareket bitince. İki ve bir. Kal yukarıda. Topu sık ve bırak. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Sıkılı tut. Sımsıkı tutuyorsun topu. on, dokuz, titresin bacaklar. Benimkiler şu an titriyor. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve bıraktın. Pelvic tabanını tilt et. Round back'te indiysen round back'te, başladıysan round back'te in, flat back'le başladıysan flat back'le in. Yani yuvarlayarak kalktıysan yuvarlayarak in, düz sırtla kalktıysan düz sırtla in. Evet, şimdi köprü egzersizim bitti. Ama ne yapacağım ben? Tek kırmızıya geçiyorum. Topu da tam sakrum bölgeme yerleştiriyorum. Kuyruk sokumunun oraya yerleştirdin. Top burada duruyor. Bakalım stabilizasyonumuz ne alemde. Elciklere geri geldim. Ayakları tek tek tabletop yaptın. Bacakların doksan derecelik açıda. Nefesini alıyorsun. Nefes verirken kolları kalçaya doğru indiriyorsun. Ben en çok sevdiğim stabilizasyon çalışmalarından biridir bu. Minik pilates topuyla birlikte reformer üstünde. Nefesi ver. Core demek, vücudumuzun merkezi demek. Vücudumuzun merkezi demek, bizim hareketimizin, yaptığımız gün içerisindeki hareketlerin merkezi demek. Orası ne kadar kuvvetliyse o kadar kuvvetliyiz arkadaşlar. Son dört tane daha nefesi ver, kolları kalçaya indir. Nefesi al, yukarı kaldır. Üç, iki, son bir. Ve yukarıda kaldık. Şimdi nefesi alarak başladığım harekete nefes vererek kolları kalçaya indirirken sağ bacağını ileriye doğru uzat. Nefes alırken çek. Sol bacağını ileriye doğru uzat. Nefes alırken çek. Wow. Dört. Bu hareketi benimle birlikte şu an yapanlar. Pilates çok kolay bir egzersiz sistemi değil mi? Altı, yedi, nefes al geriye, nefes ver ileriye, sekiz, dokuz, son on. Ve geriye doğru geldim. Şimdi çift bacak yapacağım. Tabletop'tasın. Bacakları kapattın. Nefesi al. Nefes Verirken ileriye doğru uzat, nefes alırken çek. Nefes verirken ileriye doğru uzat, nefes alırken çek. Üç, dört. Stabilizasyonu kaybedeceğini hissediyorsan bacakları biraz daha yukarı doğru uzatabilirsin. Çok aşağı indirmek zorunda değilsin. Eğer pelvikte stabilizasyonun iyiyse aşağı doğru indir. Son iki tane. Son bir. Ve yukarıda kaldım. Birazcık dinleniyorsun. Bacakları yere koy. Foot bar'a.
Kollar omuzlarla paralel. Ayakları tek tek tabletop pozisyonuna kaldırıyorsun. Bu sefer arka arkaya toe taps ve marching yapacağız. Stabilizasyonumuzu koruyarak nefes alıp bacağını aşağıya doğru indireceksin. Ama benim yaptığım hatayı yapmayın. Ne yapın? Önce foot barınızı indirin eğer inik değilse. <sighs> İndirdik. Engel olmasın. Tekrar geriye sakrum bölgenize, kuyruk sokumu bölgenize yerleştirin minik topunuzu. Elcikleri tekrar geriye ayak ellerinize geçirin ve ayakları tek tek tabletop yapın. Şimdi burada nefesini alarak önce sağ ayağını aşağıya doğru indir, vererek kaldır. Sonra sol ayağını aşağıya doğru indir, vererek kaldır. Nefes al, indir, ver yukarı. Nefes al, indir, ver yukarı. Araba stabilizasyonunu sağlıyorsun ki oynamasın. Son dört, üç, iki ve bir. Şimdi aynı anda iki kol, iki bacakla marching'e nefes al, in, ver kalk. Al, in, ver kalk. Son dört, üç, core yansın, karın yansın, iki ve bir. Geriye geldik. Ayaklarımızı koyduk. Bandımızı aldık, topumuzu aldık ve birazcık rahatlatalım kendimizi. Şimdi tekrar sakrum bölgesine yerleştiriyorsun. Yani kuyruk sokumuna topu yerleştiriyorsun. Bir tane elciğini ben solu koyuyorum yerine. Sağı aldım. Sol ayağımı tabletop yapıyorum.
Pardon. Sağ ayağımı tabletop yaptım. Sağ ayağıma geçirdim ayakçığımı. Sol ayağımı tabletop yaptım. Sağ ayak yukarıda, pointe dümdüz upuzun. Single leg straps ile devam ediyorum. Nefesini alarak bacağı aşağı indir. Nefes vererek yukarı kaldır. Eğer kırmızı yay kullandığınız alet hangi markaysa hafif geldiyse bir kırmızı bir sarıyla devam edebilirsiniz. Nefesi ver, indir. Nefesi al, kaldır. dört, beş, altı, yedi, son sekiz ve yukarıya doğru kaldır. Dizi çek kendine doğru. Şimdi dizimle bükülü, e, diğer dizde bükülü. Tabletop'tasın. Nefesini al. Nefes verirken bacağı ileriye doğru uzat. Nefes alırken tekrar geriye doksan derece tabletop'a çek. Devam. Nefes al, çek. Nefesi ver, uzat. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, son kez yapıyorsun, on ve geriye doğru tekrar çektim. Önce sol bacağını bara yerleştir. Sağ bacağını ileriye doğru tavana aç ve fleksiyona getir. Biraz stretching'te kal. Ve tekrar çıkarttım yayımı. Yayımı diyorum pardon, elciyi. Bu arada gerçekten Reformer'da ders vermeyi YouTube'da özlemişim. Ama birazcık ısınmam lazım sanırım. <laughs> Objektif bir yorum olursa. Çünkü alet yeni. Sağ olsun Baraka Göktürk bize kapılarını açtı. Burası yeni. Alışmak lazım. Benim kullandığım bir alet değil günlük hayatımda. Ayak tabletop, sağ bacak sol ayağa geçirdik ayakçığımızı. Eller yerde, omuz başların, kürek kemiklerin geride. Önce dümdüz bir şekilde bacağı nefes vererek indir. Nefes alarak yukarı kaldır. Sol bacak aşağıya ve yukarı hareket ederken sağ bacağını maksimum şekilde tabletop'ta sabit ve stabil tutmanı istiyorum. Yani bacağı aşağı inerken dizi kendine doğru çekme lütfen. Nefesi al, kaldır. Nefesi ver, indir.
Son dört. Son üç. Son iki. Son bir. Tekrar yukarı kaldırdım ve tabletop'a getirdim ayağımı. Sol ayakta tabletop'ta, sağ ayak gibi. Nefesini aldın, vererek bacağı ileriye doğru uzat. Nefes alarak tekrar dizi çek kendine doğru. Nefesini al, uzat, ver, çek. Üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, konsantrasyonunu bozmuyorsun. Hala core'dan alıyorum dengemi ve gücümü. on, son bir tane daha ve çektim. Sağ bacağını foot bar'a yerleştiriyorsun. Sol ayağını yukarı doğru kaldırıp fleksiyona getirip stretch'e götürüyorsun. Ve tekrar çektik. Kontrollü bir şekilde geldin. Önce güvenliğini sağladın. Topunu aldın, elciğini koydun ve yukarıya doğru kalktık. Dersi küçük küçük bitirmeden önce bir stretch'imize gelelim. Ben kırmızı yaydan devam ediyorum. Sağ ayağımı yere koydum. Sol ayağımı fleksiyon, fleksiyonda omuzluğa yerleştirdim. Sağ ayağım bir tık önde. Sol ayağımı ileriye, geriye doğru uzatarak lunge'a iniyorum. Lunge'da stretch'imi yapıyorum. Kalçayı sıktın, pelvisi burada tilt etmeni istiyorum. Stretching'de kal, nefesini al ve ver. Öndeki bacağını düzeltmeye çalış. Sağdan bahsediyorum. Yerdeki olan bacağın sağsa sağ, solsa solu düzeltmeye çalış. Stretch'e götür. Omuzlar aşağıda, kürek kemiklerin geride, göğüs kafesin karşıda açık. Ve tekrar geriye gel. Aynısını diğer tarafa yapacağım. Sağ ayağı omuzluğa taktım. Sol bacak önde. Sol dizi bükülü bir şekilde önde tutarken sağ ayağımı geriye doğru uzatıp pelvisi tilte tutuyorsun. Göğüs kafesin açık. Burada biraz bu şekilde kal. Yerdeki bacağı birazcık düzeltmeye çalışıyorsun. Dizini düz tut.
Ve geri geldim. Geçen bölümde söylediğim gibi hatırlıyorsanız mavi yaya geri geldim. Kırmızı yayımı çıkarttım. Dersi bitirmeden önce side stretch mermaid yapacağız ve dersi bitirmiş olacağız. Yine side stretch mermaid pozisyonuma geldim. Göğüs kafesim açık, omurgam dik, iki oturma kemiğimin üstündeyim. Nefesi al, kolu ileriye doğru uzatıp nefesi verirken lateral sağ tarafımdan sola doğru stretch'i gerçekleştiriyorum. Nefes al, gel. Şimdi de mermaid stretch yapacağım. Göğüs kafesimi öne doğru kapatıyorum. Tekrar yukarı doğru yüksel ve gel. Diğer taraf. Yine oturma kemiklerimin üstündeyim. Bu sefer sol tarafım için yapacağım. Sağ kolu ileriye doğru uzattım. Sol kolu yukarı doğru kaldırdım. Side stretch. Tekrar geldim. Mermaid stretch. Mata öne doğru fleksiyona kapan. Tekrar yukarı doğru geldim. Ve bu haftaki bölümümüzün de sonuna gelmiş olduk. Evet, bu hafta minik pilates topumuzla birlikte reformer aleti üzerinde stabilizasyonumuzu geliştirecek egzersizlerle karşınızda oldum. Umarım beğenmişsinizdir. Sürçülisan ettiysek affola. Baraka Pilates Göktürk Şubesi'ne çok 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 teşekkür ediyorum tekrar kapılarını bizlere açtığı için. Bir sonraki hafta yeni pilates egzersizlerimizle karşınızda olacağım. Bu arada yorumlarda buluşalım. Dilara Aydın Pilates kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum. Eğer isteğiniz, dileğiniz trapez pilates ya da işte chair pilates, barrel pilates aletlerinden egzersizler istiyorsanız yorumlara yazın. Hepsini tek tek okuyorum arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki hafta görüşünceye dek hoşça kalın.